Sevgili çocuklar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Türkçe testimizde test on biri yani sayfa yüz yirmi dokuzu yapacağız birlikte. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi özel isimlere getirilen ekleri ayırmak için kullanılır diye sormuş birinci sorumuzda. A şıkkına bakıyorum, konuşma çizgisi. Konuşma çizgisi çocuklar, yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılıyordu. Öyleyse özel isme getirilen ekleri biz konuşma çizgisiyle ayırmıyorduk. Konuşma çizgimizi bir hatır-, hatırlayalım. Böyle bir çizgiydi. B şıkkında nokta demiş. Ee, özel isimlere getirilen ekleri nokta ile de ayırmıyorduk çocuklar. Noktayı, e, belirli görevleri vardı. Örneğin sıra bildiren sayıların sonuna koyuyorduk, cümlelerin sonuna koyuyorduk, kısaltmaların sonuna koyuyorduk gibi. Öyleyse nokta da değil. C şıkkına bakalım. Kesme işareti. Doğru cevabımız kesme işareti. Hatırlarsanız biz özel isime bir ek getirdiğimiz zaman, örneğin Ali'nin e, ayakkabısı, Ali'nin evi dediğimiz zaman Ali ismine getirdiğimiz eki kesme işaretiyle ay-, ayırıyorduk. Bu örneğimizde de gördüğünüz gibi. Birinci sorumuzun cevabı bu sebeple C şıkkı oluyor. İkinci sorumuza bakalım. Nokta aşağıdaki cümlelerden hangisinde yukarıdaki cümledeki görevinde kullanılmıştır diye soruyor. Hemen cümlemizi okuyorum. Yarışmada ikinci olunca çok üzüldü. İki tane nokta kullanılmış. Bir tanesi cümle bittiği için sonunda, bir de burada sırasını bildirmek için sıra sayılarında kullanılmış değil mi? İkinci, birinci, üçüncü derken biz bunu belirtmek için nokta kullanıyoruz. Hemen şıklarımızdan başlayalım. A şıkkında sabah yedi ellide okulda olurum demiş. Ee, burada saat ve dakikayı ayırmak için nokta koymuş. Ee, buradaki göreviyle aynı değil. B şıkkında annem ve babam Sivas'ta on yedi sıfır beş bin dokuz yüz doksan sekiz yılında evlenmişler demiş. Burada da gördüğünüz gibi bir tarih var çocuklar. Tarihlerin arasına gün, ay ve yılın arasına koymuş noktayı. Burada da, e, bir sıralama belirtmiyor. Öyleyse B şıkkı da değil. C şıkkına bakalım. Ay, Ayşenurlar üçüncü sıradaki evde oturuyorlar. Üçüncü sıra derken yine bir sıralama belirtmiyor mu? Birinci, ikinci, üçüncü şeklinde. Öyleyse yukarıdakiyle aynı görevde kullanılmış. Bu yüzden cevabımız C şıkkı oluyor. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna nokta koymalıyız diye soruyor çocuklar. Film saat kaçta başlıyor?
Çocuklar bu soru, bu şıkta aslında bir soru soruyor değil mi? Film saat kaçta başlıyor? Film saat üçte başlıyor diye cevap verebiliyoruz. Öyleyse bunun sonuna biz soru işareti koymalıyız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Burada ise bir seslenme, bir coşku, heyecan var değil mi? Ne mutlu Türk'üm diyene. Öyleyse biz seslenmelerde coşku, heyecan, korku, üzüntü dile getirdiğimiz cümlelerin sonuna ünlem koyuyorduk. C şıkkına bakalım. Arkadaşlarıyla ip atlıyordu. Burada herhangi bir soru sormuyor. Bir heyecanını, bir korkusunu, sevincini de dile getirmiyor. Burada cümlemiz bitmiş artık. Biten cümlenin sonuna, tamamlanmış cümlenin sonuna ise biz nokta koyuyorduk. Bu sorunun cevabı bu sebeple C şıkkı oluyor. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi noktanın kullanıldığı yerlerden biri değildir diye sor- sormuş değil mi bize? A şıkkıma bakıyorum. Seslenme ve hitap sözlerinin sonunda demiş. Bunu bir düşünelim. B'ye bakalım. Matematikte çarpma işaretinin yerine. C'ye bakalım. Saat ve dakikayı ayırmada demiş. Biz bu örnekte de görmüştük değil mi? Nokta saat ve dakikayı ayırmak için kullanılıyordu. Bir de çocuklar matematikte çarpma işaretinin yerine de biz nokta kullanıyoruz. Örneğin dört çarpı iki dediğimiz zaman buradaki çarpma işareti yerine biz nokta kullanıyoruz. İkisi de çarpma anlamı taşıyor. Yani dört çarpı iki ile dört nokta koyduğumuz zaman bu da çarpı demek oluyor. İkisi de birbiriyle aynı anlamı taşıyor. Ama seslenme ve hitap sözlerinin sonunda biz ünlem işareti kullanıyorduk. O yüzden noktanın görevlerinden değildir. Hemen beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki cümlelerde yay ayraçların içine sırasıyla hangileri gelmelidir? Yıldız olan cümlemi okuyorum. Doktor Muhsin Bey hastanemizde çalışıyor. Çocuklar biz kısaltmalarda nokta kullanıyorduk. Kısaltmaların sonuna noktamızı koyuyoruz. Diğer e, kare olan şıkkımıza bakalım. Dergi, gazete ve kitap dolu bir odaya girdim. Burada eş görevli sözcükler var ve biz bunları ayırmak için virgül kullanıyorduk değil mi? C şıkkına bakalım. Yani üçgen olan şıkkımıza. Konser saat on üç sıfır sıfırda başlayacak. Az önce öğrenmiştik. Saat ve dakikayı ayırmak için biz nokta kullanıyorduk. Öyleyse bu şıkkımız olan şıklarımıza bakalım. Yıldıza nokta dedik. A şıkkına bakıyorum. Virgül kullanılmış. Öyleyse hemen A şıkkını elerim. B'ye baktım nokta, C'ye baktım nokta. Hemen diğerlerine bakalım. E, dergi ve dergi, gazete ve kitap dolu bir odaya girdim e, cümlesinde ise virgül kullandık.
B'de virgül, C'de virgül, hiçbirini eleyemiyorum. Son e, cümleme bakıyorum. Saatlerin arasında nokta kullanılır dedik. B'de nokta kullanılmış, C'de iki nokta demiş. Öyleyse C'yi de eliyorum. Doğru cevabım B şıkkı oluyor.